Merhaba, bu benim güzel köpeğim Pony. Sapsarı tüyleri, pembe kulakları ve kocaman gözleri var. Ben Pony'yi çok ama çok seviyorum. Pony de dışarıda gezinti yapmayı ve kuru mama yemeyi çok seviyor. Ama çok yaramaz bir köpek. Pony'yi kuru mamayla besledim. Evet, şimdi biraz gezinti yapalım Pony. Hey, Pony ne yaptın böyle? Neden yaptın bunu Pony? Şimdi temizleyelim. Hey, Pony ne yaptın? Hadi burayı temizleyelim. Evet, burayı temizledik. Biz şimdi tekrar Pony ile gezintiye çıkıyoruz.